Merhabalar. Hayat çok zor. Para çok zor kazanılıyor. Aldım maaş, hiçbir bereketi yok ki, aldığım gibi akıp gidiyor. Ya da ben çalışmıyorum ki para bana nereden gelecek diyenlerden misiniz? O halde hemen şimdi başlayın. 5 2 0 5 2 0 5 2 0. Tam 36 kez 5 2 0 dedikten sonra aktif ol, benim için çalış, çalış, çalış. Bunu her gün deneyimlemeye başlayın. Her gün 36 kez 5 2 0. Aktif ol, benim için çalış, çalış, çalış. Deyin bakalım. Haftalar içinde, belki günler içerisinde paranızın nasıl bolluk ve bereketli olmaya başladığını ve hatta hiç ummadığınız yerlerden hiç ummadığınız kazançlar elde ettiğinizi göreceksiniz. 5 2 0. Paranın evrensel kodu. 5 2 0. Bundan daha iyi nasıl olur? Haydi bu videoyu kapattıktan sonra her gün 36 kez 5 2 0. Aktif ol, benim için çalış, çalış, çalış. Bu hayatınızda ne yaratacak? Bu size nasıl bir bolluk, bereket getirecek? Deneyimlemeye başlayın. Bundan daha iyi nasıl olur?